Titelda Bey.
Sen de Mahmut Kırk.
Kardeş kafanı göster. Mahmut Bey, Yiğit Bey, Vedat Bey dolmuş bekliyor.
Nereye gidiyorsun?
Aa, geliyor geliyor. Namusuma geliyor. Anasını sikeyim geliyor. <laughs> Hep beraber hazırlanın da kaçacağız ya.
Kaçacağız.
Hüsnü elinde.
Adam olun gelin siz ya.
<laughs> Kalksana kardeş.
Nereye kaçıyor?
Direkt dümdüz. Dümdüz.
İlk aradan sola dönüyor.
Eczanenin oraya girdik ya, yine oraya. Dur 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 dur. Bak 15 dakikada bir geçiyor, son şansımız.
Dur dur. Sandal hareket.
Oğlum YouTube'a atacağız Yusuf, senin hesabına atacağız. Ya amına koyayım. Koş koş sor koş koş sor koş. <laughs> Ya amına sokayım. Abi ya tam
Adam geldi lan.
Hüsnü oradan oradakilere sataştık ya. Ananı sikim adam geliyor. Yusuf. Bunu hesabına at yani.